Ben İsmail Özcan, yirmi tane yayınlanmış kitabımdan bir tanesi de Çocuklara ve Gençlere Fıkralar adlı kitabımdır. Piyasada bu alanda çok kitap olduğunu biliyorum. Birçok konuyla ilgili fıkralar, fıkra kitapları var. Fakat Çocuklara ve Gençlere Fıkralar adıyla Erkam Yayınları'nın yayınladığı kitabım iddiası şu, müstehcen, ahlaka aykırı hiçbir fıkra içinde barındırmamasıdır. Çocuklar annelerine, babalarına, anneler babalar çocuklarına anlatabileceği fıkralardan oluşan bir kitaptır. Bu anlamda yüz kızarmadan anlatılabilecek içinde fıkra bulunmayan kitap ne yazık ki yoktur ama bu kitap bu iddiayı taşımaktadır. Ben iyi okumalar diliyorum.